Aslında bu bir e, epey bir zaman evvel başlamış bir süreç. Yani bu iki bin on altının sonunda Halep'in e, Esad güçlerince geri alınmasından sonra zannediyorum Türkiye'de bir politika değişikliğine gidildi. Yani e, Esad'ın orada kalıcı olduğu, koltuğunu e, kaybetmeyeceği sonucuna varıldı ve e, buna göre bir politika e, değişikliği yoluna gidildiğini düşünüyorum.
Türkiye diğer bölge ülkeleriyle bir tırnak içerisinde normalleşme sürecine girdiği dönemde dokuz yüz on bir kilometre sınırı olan e, Suriye ile de ilişkileri yeniden nasıl tesis edebilirimin arayışına girdi. Diğer yandan tabii ki Suriye'nin Arap ülkeleri e, nezdinde yeniden kabul görmesi belirleyici oldu e, baktığımızda. Tabii Rusya açısından baktığımızda Ukrayna Savaşı ile beraber Rusya artık tırnak içerisinde sorumlu gördüğü konuları çözme e, iradesini ortaya koydu.
Terörle mücadele konusunda e, belli noktaya getirdi Türkiye kendi imkan ve kabiliyetleriyle. E, ama burada Suriye tarafının da e, terörle mücadele noktasında Türkiye'nin pozisyonuna yaklaşmış ya da yaklaşacak olması belki Türkiye'nin orta vadede P Y D Y P G sorunuyla daha rahat e, bir şekilde baş etmesini sağlayacak.
Hı hı.
E, tabii en önemli noktalardan bir tanesi de Suriye, Türkiye'de yaşayan e, Suriyeli e, sığınmacıların, geçici koruma statüsünde bulunan insanların e, evlerine, yurtlarına geri dönmesini e, kolaylaştıracak bir sürece ihtiyaç vardı.
Hı hı. Uzun süredir Ankara ve Şam istihbarat örgütleri aracılığıyla görüşüyordu. Ancak bu görüşmeler iki ülkenin yeni bir süreç başlatma isteğinden çok pratik konuları çözme amaçlıydı. Ayrıca Orta Doğu'nun en önemli sorunlarından olan Suriye'deki çözüm için farklı ülkelerin inisiyatif göstermesine de ihtiyaç vardı. Üstelik Türkiye ile Suriye arasındaki sorun başlıkları bir türlü uzlaşmaya fırsat tanımıyordu. Şimdi iki ülke yeni bir sürecin eşiğinde. Bu sürecin güvenlik ya da çözüm odaklı bir yaklaşım olup olmayacağı bilinmiyor. Hatta yaşananların nasıl adlandırılacağı da tartışılıyor. Türkiye ve Suriye arasında karşılıklı mesajlar ve gizli diplomasi söz konusu. Çünkü Suriye ile gelinen nokta Mısır ya da Suudi Arabistan gibi ülkelerle yaşananlardan çok farklı. Peki söz konusu süreç nasıl adlandırılacak? Kimileri bu sürece normalleşme diyor, kimilerine göre de yumuşama. Çünkü iki bin on birden sonra kopan ilişkileri tamir etmek hiç de kolay olmayacak. Belki de taraflar belli konularda yaralara tuz basacak. Ama ortada olan artık yeni bir sürece iki ülkenin de ihtiyacı olduğu ve mevcut koşulların iki ülkeyi de normalleşmeye zorladığı.
Şu anki süreci tabii ki bir normalleşme olarak adlandırmak çok da mümkün değil. E, normalleşmeye giden yolda atılan adımlar diyebiliriz. Buna e, diyalog süreci olarak adlandırmak belki daha doğru olabilir. Ama bu diyalog süreci başarılı olur ve taraflar belli prensipler çerçevesinde anlaşabilirse bu sürecin normalleşmeye doğru gitmesi söz konusu olacaktır. Ama henüz bir diplomatik e, ilişki kurulmuş değil.
Ben yakınlaşma diye e, düşünüyorum bunun doğrusu. Yani normalleşme için iki ülke arasında daha çok e, zaman gerekir, çok şeylerin olması gerekir. E, bu süreç başladı istihbarat kuruluşlarının temaslarıyla ve ilerleyen zaman içinde e, işte önce Milli Savunma Bakanları, iki ülkenin savunma bakanları buluştu. Ondan sonra e, Dışişleri Bakanları buluştu. Fakat nokta konulamadı. Yani liderler düzeyindeki o görüşme gerçekleşemedi.
Yani normalleşme de diyebiliriz belki ama esas itibariyle diyaloğun yeniden tesisi siyasi düzlemde, çünkü baktığımız vakit güvenlik mekanizmaları arasında aslında iyi kötü işleyen bir iki bin on birden bu yana bir zaten e, süreç vardı ama siyasi diplomatik düzlemde ilişkilerin ve diyaloğun yeniden tesisi, diplomatik ilişkilerin yeniden tesisi. Çünkü bir noktada bu diyalog ilerletildiğinde e, büyükelçiler de atanacak.
Buradan çok hızlı bir şekilde yeniden iki bin on bir öncesine dönmek mümkün değil. Çünkü hali hazırda Suriye sorununun çözüldüğünü görmüyoruz. Suriye sorununun bütününe yönelik kapsayıcı bir çözüm e, alternatifi hala ortada yok. Bu yeni bir diplomatik angajman e, süreci aslında. Bir yakınlaşma da değil. O yüzden ben bunun e, sorun odaklı e, bir e, çözüm süreci olarak değerlendiriyorum.
iki bin on birde başlayan Suriye İç Savaşı'nda ortaya çıkan sorun başlıkları bugünden yarına çözülmesi kolay olmayan konular. Ama önemli olan tarafların kamuoyu önünde yaptıkları açıklamalar ve ortaya konan niyet beyanları. Çünkü aradan geçen yıllar içinde iç savaşın gidişatı giderek değişti. Henüz çok erken olsa bile belli koşulların olgunlaşmaya başladığı görülüyor. Diğer yandan bu süreç içinde Ankara ve Şam arasında biriken birçok sorun başlığı var. İki başkentin sorun başlıkları aynı olsa bile öncelikleri ve çözüm önerileri şimdilik farklı gibi görünüyor. Peki kim neyi önceliyor?
Biz Suriye ile bu ilişkileri geliştirmekte geçmişte nasıl birlikteysek yine aynı şekilde birlikte hareket ederiz. Kurulmaması için hiçbir sebep yok.